Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bu seferki videom biraz daha farklı olacak. Yine akademi ile alakalı ama akademinin yaptığı ürünlerle alakalı. Evet, bugün sizlere kök hücre ve kozmetik alanda ilgili bilgiler vereceğim. Kök hücreyi kimler kullanıyor? Nasıl kullanıyor? Gerçekten kök hücre mi kullanıyorlar? Yoksa uyduruktan bir şeyler mi veriyorlar? Bunları masaya yatıracağım. Gelin birlikte hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda beni izleyen farklı branşlarda insanlar olduğu için, çok da soru geldiği için bu konuda yeniden bir açıklama yapma gereği duydum. Ve olabildiğince sadeleştirerek anlatmaya çalışacağım ki herkes anlayabilsin bu kök hücre olayını. Evet, Türkiye'de şu anda bir furya var. Kök hücre, egzozom, evet gençleştiriyor, on yaş, yirmi yaş gençleştiriyor. Reklamlara bakın yani, bir Instagram reklamlarına, orada göreceksiniz. Kök hücre oldum, işte sünnet derisinden kök hücre oldum. Bir de bu saçmalık var arkadaşlar. Neden saçmalık diyorum? İşte onları size anlatacağım. Kök hücre gerçeklerini dinlemek istiyorsanız devam edin. Arkadaşlar ilk önce kök hücreyi anlayalım. Kök hücreyi anlarsak eğer bu yapılan işlerin gerçek mi yoksa değil mi olduğunu daha iyi anlarız. Şimdi kök hücre dediğimiz olayı bir kere sınıflandırmamız lazım. Her kök hücre diyen kök hücre değil. Şimdi embriyonik kök hücre dediğimiz bir kök hücre var. İlk önce bunlardan bahsedeyim size. Bu embriyonik kök hücreler aslında bir yumurtanın spermle birleştiği zaman ilk böyle hücrelerin bölündüğü hücreler var ya, işte biz o hücrelere embriyonik kök hücreler diyoruz. Çünkü o hücreler arkadaşlar sizin vücudunuzdaki tüm o organları olabilecek kapasitede ya da potansiyelindeki hücrelerdir. Bu potansiyel kelimesini unutmayın. Onun için zaten bunlara diyoruz ki totipotent kök hücreler, yani bütün her şey olma potansiyeline sahip kök hücrelerdir. Bu kök hücreler arkadaşlar gerçekten hani üzerinde çalışıldığı zaman bence çığır açacak. Yani yeni organlar yapabileceğiz. Çok farklı şeyler yapabileceğiz. Fakat gerek ülkemizde olsun gerek çoğu ülkede, Amerika'da dahil olmak üzere embriyonik kök hücreyi üzerinde çalışmak şu anda etik nedenlerden dolayı yasak. Çalışılmıyor arkadaşlar. Çünkü birçok etik nedeni var. Bu ayrı bir video konusu yani.
Masaya yatırırız. Gerçekten etik sorun var mı, yok mu? Yoksa çalışılması lazım mı? İngiltere gibi ülkelerde mesela çalışılıyor. Oralarda yasak değil. Ama Amerika olsun, Türkiye olsun, Almanya olsun buralarda şu anda embriyonik kök hücre çalışması yasak. Neden yasak diyorlar? Şimdi biliyorsunuz işte yumurtayla sperm birleştiği zaman hücreler bölünmeye başlıyor. Aslında siz bir insanın oluşmasına vesile oluyorsunuz. Ama işte o oluşmadan onu öldürüyorsunuz diyeyim yani. Kimileri böyle düşünüyor ve onu öldürdüğünüz için de etik olmadığını düşünenler var. Ha, bunun dışında bir de klonlama olayı var. O da çok soruluyor. Klonlama olayı da acaba bununla ilgili mi diye. Hayır, klonlama olayı bu kök hücreyle ilgili değil arkadaşlar. Ama demin bahsettiğim yumurta ve spermle ilgili. Çünkü vücudumuzdaki tüm hücreler arkadaşlar, somatik hücre diyoruz biz bunlara, kromozom sayısı olarak yani iki N'dir. Sadece eşey hücrelerinde yani yumurta ve spermde N'dir. Yani tek yarı yarısı kadar vardır. Neden? Yumurta ile sperm birleştiği zaman olan hücreler iki N olacak. Aslında bizim vücudumuzdaki hücreler gibi olacak. Tamam, bunun mantığı bu. Klonlamayı hemen dipnot olarak anlatmak istiyorum. İşte bu sperm ve yumurtadaki D N A hani birbirleriyle buluştuktan sonra zigot oluşuyor ya. Buradaki yaptıkları olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir kadının yumurtasını alıyorlar. Yumurtasının içerisindeki kromozom sayısı N'di. Onu çıkartıyorlar. Atın onu. İçi boş bir yumurta. Siz herhangi bir hücrenizdeki iki N kromozomu alıyorsunuz. Bu yumurtanın içerisine koyuyorsunuz. Yumurtanın içerisinde ne oldu? iki N oldu ve zigot oluşmaya başladı ve çocuk oluşmaya başlıyor. Ve normalde babadan ve anneden geldiği zaman kromozomlarda biliyorsunuz crossing over olurdu ve gen alışverişi olur. İşte göz rengini babadan, saç rengini anneden alırsın. Burada öyle bir şey söz konusu değil. Çünkü hepsi anneden geldiği için herhangi bir gen alışverişi olmayacağı için, olsa bile değişmeyeceği için, çünkü aynı gen. E, dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? Oluşan yavru annenin tıpatıp aynısı oluyor. Ha, bunu niçin kullanmak istiyorlar? Bunu işte eğer böyle bir şey olduğu zaman anne ileride hasta olursa, tabii bu çocuğu yapıyorlar ama yaşatmıyorlar. Onun organlarını alıyorlar, donduruyorlar gibi düşünün. Yani mantık bu aslında. İleride bir şey olursa anneye yedek parça olarak kullanılabilir bu. Çünkü o klon, o gerçek bir bebek değil. Bu gözle bakılıyor. Ama bu da etik olmadığı için şimdi insan çalışmaları yapılmadığı söyleniyor. Ama hayvanlarda biliyorsunuz Dolly'yi hatırlarsınız. Şimdi bu e, dipnot olarak anlattım ama soru gelirse derinlemesine ayrı bir video yaparım. Burada anlatmak istediğim benim kök hücreydi. İşte bu embriyonik kök hücrelerle çalışmak ülkemizde ve çoğu ülkede, birkaç ülke hariç yasak. Peki bundan sonra başka kök hücre yok mu vücudumuzda? Var.
Bu vücudumuzun aslında bütün organlarının kendine has kök hücreleri olduğu görüldü, ispatlandı. Bununla ilgili birçok makale var arkadaşlar. Akciğerde akciğer kök hücreleri, böbrekte böbrek kök hücreleri, bağırsakta bağırsak kök hücreleri bulunmakta. Peki bu kök hücreleri de sınıflandırıyoruz. Hani embriyonik kök hücreler demiştik ya, totipotent. Bir de pluripotent dediğimiz, yani embriyonik kök hücre kadar olmasa da yine ektoderm, enzoderm ve mezodem dediğimiz hücreleri oluşturabilecek kabiliyetteki bir potansiyele sahip hücrelere biz pluripotent kök hücre diyoruz. Bunun bir altı ise mezenkimal kök hücre. Bu da pluripotent kadar olmasa da yine belli bir hücrelere dönüşme kapasitesinde olan hücreler. Özellikle verdiğiniz niş diyoruz. Etrafa göre, ekstraseller matriks'e göre kendini farklılaştırıp oranın hücresi oluyorlar. Şimdi kök hücre bu şekilde sınıflandırılır. Bunu öğrendik. Peki kök hücre ne işe yarıyor? Neden bu kadar önemli? Neden işte kozmetikte özellikle kullanılıyor? Bu arada sadece kozmetikte değil. Özellikle ortopedide, işte kıkırdak hasarlarında, dizlerdeki olsun, eklem ağrılarında veya ürolojide, erektil disfonksiyonda, ya birçok kullanım alanı var. Ne kadar efektif oldu ise şu anda bazı bölümlerde soru işareti. Birazdan onlara değineceğim. Şimdi bu kök hücreleri biz dediğim gibi sınıflandırdık. Embriyonik, pluripotent ve aynı zamanda mezenkimal kök hücre. Pluripotent kök hücre ile ilgili videonun sonunda bir şey söyleyeceğim size. Benim fikrim gelecekteki ya da çok yakın gelecekte olacaklar hakkında bir fikrim olacak. Fakat bizim normalde e, yani klinik ortamlarda yapılan kök hücre dedikleri şey aslında çok kök hücre değil. Mezenkimal kaynaklı stromal vasküler fraksiyon diyoruz biz ona. Yani aslında yağdan, göbek işte karın bölgesindeki yağları alıp o karın bölgesindeki yağlardan hücreleri izole etme olayı. Buna stromal vasküler fraksiyon deniyor ama halk anlasın diye tabii ki kök hücre olarak söyleniyor. Bu da yanlış değil. Yani ben çok eleştirmiyorum. Ha bu arada yağdan kök hücre e, izole etmek diye aslında bir şey yok. Şöyle ki e, ya yağda kök hücre ne arar? Böyle bir şey yok. Ama şu var. Şimdi yağ hücreleri, o kahverengi hücrelerin etrafında birçok kılcal damar var. Kılcal damarlarla çevrili bir ağ gibi düşünün. Ve bu perisitler olsun, kök hücreler olsun o kılcal damarların çeperlerine yapışmış durumda. Dolayısıyla liposuction yardımıyla elli veya yüz C C'lik bir yağı karın bölgesinden aldıktan sonra bu damarlara yapışmış olan hücreleri izole edebiliyoruz. Bu izole ettikten sonra bir çorba oluşuyor ki buna stromal vasküler fraksiyon deniyor. Aslında kök hücre değil, fakat içinde kök hücreler var. Hangi kök hücreler var? Başta anlattığım mezenkimal kök hücreler var. Peki bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? İşte bunlar hem kozmetikte, hem ortopedide, algolojide, ürolojide birçok alanda kullanım alanları var. Buradaki mantık şu arkadaşlar.
Doğuştan veya sonradan bir hasar varsa vücutta bu hasarı onarmak için. Bu hasarı onarmak için oluyor fakat bu omurilik yaralanmaları var ya, şu ana kadar onlarla ilgili çok bir ilerleme kaydetmedik. Hani omurilik iliği zedelenmiş ve e, yani tekerlekli iskemlede olan e, birisi varsa yani kök hücre uygulamaları yapıldı, yapılmadı değil, bakın bir umutla yapıldı. Fakat onlardan e, iyi sonuç alınmadı. Yani ben görmedim en azından ve literatürde de yok arkadaşlar. Dolayısıyla bu durumda olan arkadaşlar varsa, birileri umut vaat ediyor, umut satıyorsa onlara dikkat etmeleri lazım. Çünkü ben de Türkiye'ye ilk geldiğim sıralar hani bazı beyin cerrahları filan yani öyle bir anlatıyorlar ki ya ben de inanıyordum. Çünkü neden? Adam diyor ki hastamda böyle yaptım, şöyle yaptım. Ondan sonra yani sağ olsun bazı hastalar da beni yönlendirdi. Hocam biz araştırdık, o hastalara ulaştık, böyle bir şey yokmuş deyince e, hani ben artık gösterilene inanmaz oldum Türkiye'deki doktorların. Kendim illa göreceğim dedim ki bunları yapınca da kendim illa görmek isteyince de öyle bir şey göremedim arkadaşlar. E, dolayısıyla burada mesela Amerika'da şöyle bir şey var. Birisi size bir şey söylüyorsa o kanıttır, o sözdür. Ve mesela bir devlet dairesinde bile çoğu şey noter e, tasdik etmenize gerek yok. Hani bizde yeminli tercüman var filan şeyleri, dokümanları tercüme ettiriyoruz ya. Burada siz diyebilirsiniz ben kendi irademle hem İngilizce hem Türkçeyi biliyorum ve bunu e, doğru olarak çevirdiğimiz e, şey beyan ederim deyip bir yazı yazsanız bu geçerlidir. Beyan esas alınır. Ama Türkiye'de de tabii gelince ben Amerika'dan öyle zannediyordum. Hayır, öyle değilmiş. Türkiye'de biraz deşelemen lazım. Nereden neler çıkıyor. Dolayısıyla bu gibi omurilik hücrelerinin o hasarlarını yenilenme konusunda şu anda hala çalışmalar devam ediyor arkadaşlar. Bakın çalışmalar yok değil ama insanlar üzerinde maalesef böyle bir olumlu bir gelişme yok arkadaşlar. Varsa bilimsel makalesini koyun aşağıya. Ben de bakayım. Bu arada bilimsel makaleler derken onlar hakkında da videonun sonunda bir şey söyleyeceğim. Muhakkak onu dinleyin. Öyle her bilimsel makaleyi bilimsel makale zannetmeyin. Evet arkadaşlar, şimdi bu çorba dedim ya, kök hücre çorbası. Bunun e, rejenerasyon için gerçekten etkileri var. Ve bu etkilerinden dolayı literatürde de çok yeri var. Gerçekten özellikle kıkırdak hasarlarındaki grade iki diyoruz. İkinci derecedense dört tane derecesi var. İkinci derecedense çok e, mükemmel sonuçlar, yani yüzde yetmiş seksenlere varan güzel sonuçlar rapor edilmiş. Ya da yüz bölgesinde ya da dekolte bölgede kozmetik alanda yapılan çalışmalarda çok güzel çalışmalar var arkadaşlar. S V F'ten bahsediyorum. Ha bu e, işte sünnet derisiymiş, ondan sonra egzozommuş. Arkadaşlar bunlara hiç yaklaşmayın derim. Çünkü şöyle, bunların bir defa etik e, sıkıntısı var.
En başta sünnet derisi dediğiniz bir insan materyalidir. Şimdi bir insanın, bir bebeğin sünnet derisini alıp siz laboratuvarda üretip başka bir insana veremezsiniz. Bu etik değildir. Bunlar nasıl etik alıyorlar, bunu nasıl yapıyorlar? Aslında bu ayrı bir soruşturma konusu. Nedense Türkiye'de bunu soruşturan bir makam yok. Türkiye'de kök hücreyi bilen bir makam olduğunu da zannetmiyorum ben bu arada. Çünkü öyle şeylere şahit oldum ki yani kök hücreyi hakkında konuşan otörlerin aslında havaya cıvaya konuştuklarını şahit oldum. Onun için çok dikkatli olun arkadaşlar. Yahu eksozom dediğimiz olayı ben bilmiyorum ki için içindeyim. Yani bizzat laboratuvarda bizler insan kök hücresini kalp hücresine çeviriyoruz. Egzozomlarla uğraşıyoruz ama egzozomun tam manayla ne bize ifade ettiğini bilmiyorum. Sorsanız derler ki işte mesaj taşıyor. Mesaj taşıyor tamam ama ne mesajı taşıyor? Ya kötü bir şey söylüyorsa? Anlatabiliyor muyum? Yani bir mesaj taşıdığını varsayıyoruz. Ama ne mesaj taşıyor onu tam bilmiyoruz arkadaşlar. Bu cihetle bence egzozom için, yani klinik uygulamalar için çok çok erken olduğunu söylüyorum. Ha modadır, trenddir, furyadır, reklamları öyle bir basıyorlar ki doktorlar da bir şey bilmeden konuşuyorlar. Ondan sonra halk da lan biz de yaptıralım bak geri kalmayalım diyor. Yaptırmayın arkadaşlar. Böyle şeyler gerçekten tehlike arz edebilir. Ya sizin yaptırdığınız o egzozomlardaki mesaj kanser hücrelerine uyan emri veriyorsa ne olacak? Bakın bu söylediğimin bilimsel bir dayanağı yok. Ben söylediğim şeylerde bilimsel bir dayanağı varsa onu söylerim. Bu benim görüm. Çünkü neden? Kanser hücreleri uyuyan hücrelerdir. Hepinizde var. Şu videoyu izleyen herkeste şu anda kanser hücreleri vücudunda var. Bu çok normaldir. Ama immün sistemimiz onları baskılar ve onlar yok edilir. Vücudun böyle güzel bir sistemi vardır. İşte bu egzozom olsun veya yapılan diğer uygulamalar ya bunları pozitif yönde etkiler ve onların oluşmasına yardım ediyorsa, bununla ilgili bir çalışma yok arkadaşlar. Ama madem siz olmayan bir egzozom verisinin ya da bilgisinin iyi olduğunu düşünüyorsunuz, ben de böyle bir hipotez atabilirim. Yani o da hipotez, bu da hipotez, öyle değil mi? Bunlar tehlikeli oyunlar arkadaşlar. Onun için bence uzak durmanızı tavsiye ederim. Bu benim kendi yorumumdur. Kimseyi bağlamaz. Ha şimdi e, videonun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Bazı şeyler açıklayacağım dedim ya. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar, yani kök hücre yaptığını iddia eden kliniklerin kullandığı kitlerin, yani Türkiye'dekilerin yüzde doksanını ölçtüm diyebilirim. Çoğu kişi bilmiyor. Hatta web sayfalarında, tamam mı, bizim kitimizin C T değerleri, C T diyor, C D diye yazılır. Her hücrenin etrafındaki reseptörlerle ölçülür ki o kök hücre mi değil mi onu anlarız. Bu karışık bir olay olduğu için çok detayına girmeyeceğim. Fakat bu bir ölçüdür. Yani bize verilen sıvıdaki gerçekten kök hücre mi değil mi bunu bilebiliriz.
Nasıl bilebiliriz? İşte bu ölçtüğümüz değerlerin işte belirli yüzdelikten küçük veya büyük olmasına görebiliriz. Ya web sayfasında yazıyor bizim C T değerlerimiz bu diyor. Bir bakıyorum ya normal C T değerlerine göre o kök hücre orada yok. Adam ama onu bile bilmediği için bunu web sayfasına koyuyor ve biz kök hücre satıyoruz diye bütün piyasayı allak bullak ediyor. Bütün piyasaya ucuza kit satıyor. Ama sattığı kit değil, su ver daha iyi yani. Yani piyasada böyle kitler dolu şu anda. Ha, bana özelden yazarsanız ben hangileri iyi, hangileri kötü size anlatırım. Çünkü piyasadaki iki tane kit harici benim gördüğüm C T değerleri S V F, Stromal Vascular Fraction dediğimiz seviyede değil. O iki tane kitin de reklam olmaması için şu anda ismini veremem ama özelden yazanlara verebilirim. Diğerlerine bence bulaşmayın arkadaşlar. Boşu boşuna paranız gider. Ha, doktorunuz önerebilir ama doktorlar bunu anlamaz. Bir ortopedist bunun C T değerlerini yorumlayamaz. Bir plastik cerrah bunu yorumlayamaz. Onu yorumlayacaksa bizler yorumlarız. Bizler de yorum <laughs> işte yorumladığımız zaman bu sefer de firmayı, firma sahipleri bize karşı çıkıyor ama firma sahiplerini inceleyin. Çoğunun ne tıptan ne biyolojiden hiçbir şeyden yakından uzaktan alakası olmayan insanlar. Nerede okudunuz diye sorun insanlara, göreceksiniz bunu ne demek istediğimi. Yani adam canı sıkılmış, ya bu işte para var demiş, hemen şirket kurmuş, kendine göre bir alet geliştirmiş. Aletteki C T değerleri bir okuduk. Yani hastaya su verseniz daha yararlıdır, öyle söyleyeyim size. E şimdi durum böyle olunca Türkiye'deki pazarda çok yani pis bir ortam var. Hastalar maalesef mağdur. Çünkü yani az uz paralar da değil. Yani bin dolar, bin beş yüz, iki bin dolar paralara yaptırılıyor bunlar. E ve ondan sonra hiçbir şey yok ortada. Ee, yani bunlardan uzak durun ve gerçekten bu işi bilen insanlarla e, eğer yaptıracaksanız yaptırın, yoksa bence uzak durmanızı tavsiye ederim. Hani derler ya, kaş yapayım derken göz çıkartma olayı, buna sakın sakın girmeyin arkadaşlar. Özellikle plastik cerrahisinde bu gençleşme için yapılan kök hücre, işte dedim stromal vasküler fraksiyon, çok moda. Tamam yapılsın, ona da bir şey demiyorum. Fakat reklamlar yanlış yapılıyor burada da. Şöyle ki işte yapıldık, yapıldıktan sonra on yaş gençleşiyorum. Arkadaşlar böyle bir şey yok. on yaş gençleşme diye bir şey yok. Gençleşme diye bir şey yok. Sizin kromozomlarımızdaki o telomerler kısaldı artık. Onları uzatamazsınız. Uzatırsanız kanser olursunuz zaten. Dolayısıyla her hücreler bölündüğü zaman kromozomlarımızdaki telomerler kısalır ve bu bizim yaşlanmamıza sebep olur. Bu konuda birçok makaleler yapılıyor yaşlanmayı önlemek ile ilgili. Fakat o kadar daha ilerlemedi. Yani kök hücre yap, yirmi yaş gençleş yok. Ama şu var bakın arkadaşlar. Her zaman şu örneği veriyorum ki akılda kalması için. otuz yaşında bir hanımefendi diyelim, üç tane kaz ayağı var diyelim, tamam mı?
kırk yaşına geldiği zaman yedi tane olacak o. otuz yaşında kök hücre yaptırırsa yedi tane olmazdı, dört tane olur. Olay bu. Yani ileriye dönük bir yatırım olarak bunu görmeniz lazım. Aksi halde yaptırdıktan sonra birdenbire gençleşeceğim. Burada bu kesinlikle mümkün değil. Ha, cilt kaliteniz iyi olur. E, kuruysa nemlenir. Dediğim gibi kaz ayakları ileriye dönük daha az çıkar. Bununla ilgili literatürde çalışmalar var. Hem videonun sonunda bir şey söyleyeceğim demiştim ya. İşte bu makaleler konusunda da sakın ha sakın e, bilimsel makale sunanlara da kanmayın arkadaşlar. Çünkü bilim, bilimsel makaleler öyle bir dergiler özellikle öyle bir hale aldı ki her türlü veriyi, uyduruktan veriyi yayınlatabileceğiniz bir dergi bulabilirsiniz. Şimdi nasıl ben hep derim, bilim insanının bir ölçeği var, H indeksi. H indeksi ne kadar yüksekse o kadar iyi bir bilim insanıdır diye. Aynen öyle de bilimsel dergilerin de ölçeği var. Onlara impact factor deriz. Ve impact faktörü ikinin altında, hatta ben bana göre şu anda ben yani üçün dördün altındaki dergilere çok bile bakmıyorum yani. beşin üzerindeki dergilere bakıyorum. Diğerleri gerçekten bilimsel bir çöplük almış durumda. Özellikle firmalar çıkar çatışması olmasına rağmen bilim insanlarına makale yaptırtıp kendi ürünlerini öne çıkartmaya çalışıyorlar. Onun için bunlara çok çok dikkat edin arkadaşlar. Hatta o firmaları araştırdığım zaman bana gönderiyorlar diye C T değerlerini işte Ankara'daki bir profesör okumuş. Bir bakıyordum profesör güya. E, canlılıklarını vermiş ama hücre canlılığı daha yüksek falan filan. Yani hücre canlılığı bir şey ifade etmiyor ki. Artı hesaplamaları da yanlış yapmış güya profesör. Yani onları bir eleştirince bu firmalar bu sefer benden kaçıyor tabii ki. Çünkü ürünlerinin ne kadar ürün olmadığı ortaya çıkıyor. Evet, bu acı ama gerçek. E, dediğim gibi Türkiye'de bunları kontrol eden hiçbir mekanizma ben bilmiyorum, yok yani. Hangi bir e, kurumda söylesem C T değerlerini bana söylesene, S V F olmak için hangi C T değerler gerekiyor desem inanın cevap verebilecek ben insan çok bilmiyorum. Ha bir de şey kök hücresi var. E, bu laboratuvarda üretilen, G M P laboratuvarlarında üretilen kök hücre var ama onlara girmeyeceğim. Yani onlar tamamen araştırma amaçlı kullanılıyor. Yani şöyle ki eğer sizin e, bir hastalığınız varsa ve bu G M P koşullarında size kök hücre yapabiliriz diyorlarsa birisi, emin olun ki onu bir proje, bakın bilimsel bir proje şekline getirip bakanlığa sunup bakanlıktan izin almaları gerekiyor. E size şey diyebilirler, biz bakanlıktan izin aldık. İşte bakanlıktan nasıl izin alıyor biliyor musunuz? Bakın bilimsel proje yapacak, onu sunacak ve içindeki kobay aslında siz oluyorsunuz. Yani deneklerimiz bunlar, işte onam formu alındı. Siz de onam formu imzalıyorsunuz. Yani çalışmanın bir parçası oluyorsunuz. Ha, kötü bir şey değil, olabilirsiniz. Onların yaptığı da çok kötü bir şey değil. Onların yaptığının kötü yanı bunu sanki hani bir araştırmanın parçası değil de bakanlık buna onay vermiş gibi lanse etmeleri kötü. Ya bu da sahtekarlar giriyor aslında. Yoksa e, bu çalışmanın bir guideline'ı yok arkadaşlar. Bakın tıpta her hastalığın bir guideline'ı vardır. Yani bir kılavuzu vardır.
Yani bir hastalık olduğu zaman yaşı buysa, kilosu buysa, ateşi buysa, şuysa, şuysa şu ilaç şu kadar verilir gibi. Buna guideline denir, kılavuzdur. Bu e, rejeneratif tıptaki kök hücre uygulamalarının kılavuzu yok arkadaşlar. Kılavuzu olmayan bir şeyde bakanlık onay veremez. Anca nasıl onay verebilir? İşte ben bir klinik çalışma yapacağım. E, klinik çalışma yapmam için de böyle bir deneklere ihtiyacım var. İnsanlar üzerinde yapacağım. E, bir bakın etik yönden bir sıkıntı var mı? Bakanlık da bakar, etik yönden bir sıkıntı yok, onay veriyorum der. Ta ki katılımcılar e, onam formunu imzalarsa. Siz de gidersiniz, onam formunu hastaya imzalatır. O hasta üzerinde istediğinizi yaparsınız. Olay bu. Hasta da zanneder ki ya bunlar bakanlık onaylı kök hücre yapıyorlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu derinlemesine araştırabilirsiniz isterseniz. Eğer farklıysa, değiştiyse videonun altına yazın. Ben de öğreneyim. Bunun dışında arkadaşlar, evet videonun sonunda bir de pluripotent hücreler hakkında da bir şey söylemek istemiştim hatırlarsanız. Bana göre şöyle bir şey olacak. Yani geçen bir video paylaşmıştım. Laboratuvarda yaptığımız bir şeyi size tanıttım. Laboratuvarda hastadan aldığımız kanı, normal kan hücresini içine Yamanaka faktörleri koyarak, tabii ki uzun bir protokol, bu protokolle birlikte o hastanın kan hücresini kalp hücresine çevirebiliyorduk. Bakın videosunu da buraya koyayım isterseniz. Bakın kalp hücresi gibi nasıl attığını göreceksiniz yani. Bunlara biz I P S C yani Induced Pluripotent Stem Cell ya da Türkçesiyle indüklenmiş pluripotent stem cell, yani normal hücreyi indükleyerek pluripotent kök hücreye çevirebiliyoruz. Ve bundan organlar da oluşturabileceğiz ileride. Yani scaffoldların üzerine bunları ekleyip falan. Şimdi onlar için çalışmalar yapılıyor. Burada anlatmak istediğim şey şu. Yakın zamanda bence artık bu hani göbek yağından olsun, kemik iliğinden işte mezenkimal kök hücre alıp hani kozmetik veya dizleri kullanma falan olayını artık bırakacağız. Ve belki de hastanın kanını alıp onu hangi artık kıkırdak hücresine mi çeviriyor, ona dönüştüreceğiz ve ona dönüştürdükten sonra belki hastaya vereceğiz onu. Böylelikle induced pluripotent stem cell'leri yakında kitler halinde kullanmaya başlayacağız diye düşünüyorum arkadaşlar ki artık biliyorsunuz tıpta da kişiye özel tedaviler üzerinde çok durulmaya başladı. Bizim genetiğimiz tamamen farklı. Benim genetiğim sizin genetiğinden, herkesten farklı. Dolayısıyla herkesin genetiğine göre aslında bir tedavi yapılması gerekiyor. Evet, geçen doçent doktor Kaan Yılancıoğlu da bunu çok güzel açıklamıştı. Hani genetiğimize yönelik, genetiğimize özel tedaviler hakkında onu da izlemenizi tavsiye ederim. Evet, dediğim gibi kabaca ve hızlıca kök hücre konusunda kafanızda bir resim canlanmasını istedim.
Ara sıra böyle videolarda isterseniz kendi alanımdan bir şeyler anlatmamı, teknikler olur. Giderim Western Blot, P C R, klonlama, yani yaparken bunları da anlatabilirim. Bunları dinlemekten hoşlanır mısınız bilmiyorum. Çünkü beni dinleyen sosyal bilimler mezunu da var, edebiyatçısı da var, Türk dili ilahiyatçısı da var biliyorum. Ama onlar için de genel kültür olur diye düşünüyorum ama yine de karar sizlerin arkadaşlar. Ben açığım. Eğer isterseniz bunları da araya koyarım. Eğer bakarım video çok izlenmeyecek gibi ise bunlara gerek yok derim. Biz akademik yolumuza her zamanki gibi devam ederiz. Zaten devam edeceğiz. Onda bir sorun olmayacak. Son teknolojilerle sizi her zaman güncellemeye çalışacağım. Mesela şu anda farklı yapay zekalar üzerinde çalışıyorum. Kullanıyorum. Şimdi kullanmadığım bir şeyi burada size anlatmak istemiyorum arkadaşlar. Onun için kullanıyorum, özümsüyorum, bakıyorum. Güzelse size anlatıyorum. Hatta bazı kötüler var, onları da saklıyorum. Belki kötü yapay zekalar diye sizlere onları da sunacağım. Ama e, bu yapay zekalar konusunu her hafta yayınlamamamın sebebi kendim de kullanmam için zaman harcıyorum ve o kullandıktan sonra ancak görüşlerimi sizinle paylaşabilirim. Ha bu arada arkadaşlar bu yapay zeka firmalarından bana teklifler de geliyor, ortaklık. Hiçbirisiyle şu anda ortak değilim. Eğer ortak olursam ve kesinlikle bunu videolarda size belirtirim. Dolayısıyla şu anda ortak olmadığım videoları içiniz rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Rahatlığıyla diyorum çünkü kendi öz feedback dediğim geri dönüşlerimi sizinle paylaşıyorum. Tecrübelerimi paylaşıyorum. Ha ortak olduğum zaman zaten bunu söylemek zorundayım. Onu da anlarsınız. Yine güzel yanlarını ve kötü yanlarını söyleyeceğim şekilde ancak ortak olabilirim. Ortaklık şartlarımdan bir tanesi de bu. Dolayısıyla öyle bir durum olursa kesinlikle hep iyi yanlarını söyleyeceğim diye bir şey yok. Onda da içiniz rahat olabilir arkadaşlar. Evet, bu video hakkında görüşleriniz neler çok merak ediyorum. Lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Yorum da yazın. Yorumlarınızı okuyorum. Cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.